مردم دگوی برده، مردم دگوی برده، آکی چون ببه. قد کس ویران نابه، به ملکی چه کربو؟ چهل سال دکان ما هبو، چه کرنه؟
kırk yıldır iş yerimiz vardı. Yani hiçbirime demiyor bu haksızlık, bu zulüm niye devam ediyor?
داریم هیچی پارتی ندی بو، هیچی پارتی کاری خدا کتبو کاری خدا.
Çocuk, çocuklarım sabah işe gidiyordu, akşam evine gidiyordu.
محال خراب مزن کرد.
Yani doğru dürüst dışarıyı bile gezmiyordu. Sokakta
و کسی پشت بوی فایز چی بگیره، صرف فایز دکن، صرف ملت دکشن، صرف یعنی مری پشت ویجی دگره وای صرف قتلان دکن، صرف فایز دکن، صرف دزیه دکن و پشت وی دیگه.
Erdoğan bu katliam yapanları, sürekli tefecilik yapan aileyi hala koruyor. Niye bu aileyi koruyor?
ما که چه تو بکن، ام که آ ber وی دیواری دیگرنه، دور متجه پلیس دکنه، ای کری جی دیگرنه، تا قید و شورتن، تا قید خستخانه و شورت، تا قید دکانه و شورت، تا خون آزاری مشه، تا خستخانه گی بویاخ کر خون آزاری من درخه.
Anne, anne altı yıldır aynı şeyleri tekrar psikoloji tebeddüt ediyor. Çocuklarımı katlettiniz, yuvamı dağıttınız, bari bu oğlumu bırakın. En azından bir teselli olarak ben bu eylemi bitiririm, evime giderim. Bunu istiyorum.
که نو چتو ام بی کرک برده، ام چکتن نو قوزن کرک بردم هر نمالاف وتنو تگی کشتن کنه هردی قنه بی کری من برده. که چت ام بوان دکن، ام دگری، ام بوان دکن بوشه. حال دور ما تجب انسان اکتی هنده ما دور ما تجب پلیس دکن جور داد که پلیس حتی بی سری حتی بی سری
Biri bizi ziyarete geliyorsa yukarıdan aşağıya kadar polislerle dolduruyorlar bu.
حتی قصدجی به هنده ما تقوتین.
Bugün basını da engelledi. Her gün basına müdahale etmiyorlar. Bugün basının da yanında gelmesine izin vermiyor.
چطور هندری بی چطور و نزوم و چطونی چطور هندری بی کبرت ایدونه نازاریم برا تشتک خواه بیا درخه ادویم قیدان درخه تلویزیون ده برا گیدر ببینه اج ببینیم که زاریم چه ظلمه کشتنه چه خونی زاریم میگی تبع کنه.
Bu Adalet Bakanı'nın kapısının kapalı olması gerçekten bir utançtır Adalet Bakanlığı için. Gelen herkesi arka tarafta bir malzeme kapısı var, oraya yönlendiriyor. Zaman zaman o kapının önüne gittiğimizde o kapıyı da kapatıyorlar. Hmm. Ve Adalet Bakanı içeride saklanıyor. Yani her gelmeden önce de randevu istiyorum. Adalet Bakanı kurum içinde değil. Yardımcıları, yardımcıları da hiçbiri yok.
چطور و بمره بیواجه مرنه تنه بیواجه تشتکی تنه و دی اولاد ویج بستینه اولاد مش استاندن محالی خراب مازن کرن.
Büyük zorluklarla diyor çocuklarımı büyüttüm. Çocuklarımı elimde aldılar. Eğer Erdoğan bu zulmü görmüyorsa aynı acıyı diyor, onlar da yaşıyor.
ها ای کری گی دگرنه آبا هلیج گی پولسن جمع سکنه.
Anne de vekilim için Ben bu kadar etmiyorum. Birkaç sene
Bugün e, bu engellemeyi yaptılar yani.
Aynen.
Evet, yani bugün Barış Anneleri annemizi ziyaret edecekti, engellediler diyorsunuz.
Evet.
Ee, evet, e, Emine Şenyaşar'ın e, adalet nöbeti yüz kaçıncı günde?
yüz dört.
yüz dördüncü günde. Burada Adalet Bakanlığı'nın önündeyiz. Kendisi böyle bakın, burası Adalet Bakanlığı'nın kapısı. Gördüğünüz gibi Adalet Bakanlığı'nın kapısı kapalı. Açmıyorlar. Adaletin kapısı kapalı yani. Görüyorsunuz. Adaletin kapısı kapalı. Emine anneye açmıyorlar. Eşi ve iki oğlu zalimce katledilen ve adil olmayan yargılamalarla e, bir yargı yapılan ve bir oğlu da e, Fadıl Şenyaşar da cezaevinde olan bir anne. Burada Adalet Bakanlığı'nın kapısının önünde bekliyor. Görüyorsunuz. Bakanlığın kapısı kapalı. Adalet Bakanı ve diğer yetkililer içerideler ve e, görüşmüyorlar. E, randevu taleplerine sürekli vekilimiz randevu taleplerinde bulunuyor ve kapı açılmıyor. E, anne görüşemiyor. Fadıl Şenyaşar içeride yatıyor. Adaletsiz yargı devam ediyor. Biz bugün yine e, kendisini ziyarete geldik. yüz günü geçti burada e, annemiz ve e, bu iktidar bu sesi duymuyor. Biz geçtiğimiz günlerde Abdülhamit Gül'ün bir şeyler yaptığını sorduk, gördük ve sorduk. Eski Adalet Bakanı olur kendisi. E, kendisinin M H P'den gelen e, listelere göre K H K'lar konusunda ihraç veya ihraç olmama veyahut da cezaevine atılma veya atılmama konusunda karar veren bir komisyonun başkanlığını yürüttüğünü söyledik. Dün bunu mecliste de genel kurulda da sordum. Ee, Sayın Abdülhamit Gül, siz yargıyı e, bypass eden, yargı bağımsızlığını bypass eden bir e, iddia karşısında bir cevap verecek misiniz? Buyurun, eski Adalet Bakanısınız. E, ohal komisyonu ve yargı kararları üzerinde etkinizin olduğu iddia ediliyor. Bununla ilgili bir açıklama yapacak mısınız dedim. Halen bir açıklama yapmıyor. E, bu konuda açıklama yapmayan eski Adalet Bakanlığı'ndan sonra yeni Adalet Bakanlığı da Emine Şenyaşar'ın iddialarına cevap veremiyor. İsteklerine cevap veremiyor. Zulüm devam ediyor. Bu memlekette adaletin hali bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, eski Adalet Bakanı hakkında çok ciddi bir iddia ortaya atıldı. Yani bir parti M H P tarafından gönderilen listelere göre insanların K H K'lılık durumuna karar verilen bir komisyonun başkanlığını yürüttüğü ve bu M H P'den gönderilen listelere göre karar verdiği iddia edildi. Yargı kararlarını etkilediği iddia edildi. Biz de Meclis Genel Kurulu'nda bunu sorduk. Fakat Sayın Abdülhamit Gül bir açıklama yapmıyor.
Adalet Bakanlığı'nın hali bu. Ee, Sayın yeni bakan da bir açıklama yapmıyor. Emine Şenyaşar annemiz yüz günden fazla Adalet Bakanlığı'nın kapısında. Az ileride görüyorsunuz e, oğlu kursiyer teğmen olan bir anne de Adalet Bakanlığı'nın kapısında. Engelli kızıyla beraber Adalet Bakanlığı'nın kapısında adalet talebinde bulunuyorlar ve Adalet Bakanlığı gördüğünüz gibi kapıyı açmıyor arkadaşlar. E, defalarca, e, günlerce, aylarca, yıllarca, binlerce defa bu beyanat var ama Adalet Bakanlığı kapıyı açmıyor. Türkiye'de adaletin hali bu. Eski Adalet Bakanı Abdül, Sayın Abdülhamit Gül'e dün genel kurulda soru sordum. Kaç gündür kamuoyunda yankılanıyor, sessizliğini koruyor. Adalet Bakanlarının durumu bu işte. Ya iddialarımıza cevap veremiyorlar, susuyorlar ya da Adalet Bakanlığı'nın kapısını böyle kilitliyorlar. Kimse içeri giremiyor. Annemizin hali ortada. Gelin bakın neler yazmış. Normalleşmenin, yumuşamanın yolu adaletten geçiyor diyor. Üstünlerin hukukuna karşı adalet nöbetimiz yüz dördüncü günde. yüz dört gündür. Hani yumuşama var diyordunuz? Zalimce, vicdansızca kararlara karşı ne zaman yumuşama olacak diye soruyor annemiz. Yani Şenyaşar ailesi için adalet, herkes için adalet diyor. Sadece kendisi için de adalet istemiyor. Herkes için adalet istiyor. Emine Şenyaşar anne bu ülkede bir adalet abidesidir. Adaleti talep edenler için bir abidedir. Bu böyledir arkadaşlar. Bakın dün adalet için buradaydım. Bugün de buradayım. Öbür gün borcum olsun, yaşarsam mutlaka geleceğim. Ta ki adalet gelene kadar Şenyaşar ailesi için adalet diyor. Adalet Bakanlığı'nın önünde adalet nöbeti tutulması kadar Adalet Bakanlığı için utanç olacak başka bir olay yoktur arkadaşlar. Bu ülkenin hali budur. Evet, Emine Şenyaşar annemiz altı yıldan fazla feryat ediyor. Her gün her gün ağlıyor ama adalet tecelli etmiyor. Fadıl Şenyaşar bomboş gerekçelerle şu anda o zindanlarda yatıyor ama adalet tecelli etmiyor. Adalet Bakanlığı'na biz binlerce defa seslendik. Meclisten söylüyorum, her hafta sesleniyorum. Ama duymak istemiyorlar. Ve buradaki adalet talebinin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Bakın şöyle bir de yanında olan diğer adalet talebine gidelim. Bakın Emine Şenyaşar annemizle birlikte durmak istiyor ama burada birlikte durdurmuyorlar. Aşağıda durmak zorunda kalıyor. Burada da bir adalet talebi var. Anneler bu ülkede adalet diye feryat edip duruyor arkadaşlar. Farklı kimliklerden, farklı gerekçelerle ama aynı nedenle, yani ülkede adaletsizliğin olmaması nedeniyle de burada anneler feryat ediyor. Bakın Engelli kızıyla beraber bu annemiz, Sevinç Çakır annemiz günlerdir burada, yıllardır kursiyer teğmen çocuğu için adalet talep ediyor. Bomboş gerekçelerle darbeci ilan edilen, darbeyle falan bir alakası olmayan yüzlerce kursiyer teğmen askeri öğrenciden birisinin annesi işte ee, ve Sevinç Çakır da burada ne diyor? on beş Temmuz'u kim yaptıysa müebbeti o yatsın, oğluma özgürlük istiyorum diyor. Sevinç Çakır ve Merve Çakır günlerdir burada adalet talep ediyorlar. Biz Emine Şenyaşar anneyle birlikte duralım, adaleti birlikte talep edelim diyorlar. Aralarına ayırıyorlar. Ne olacak sanki? Aralarını ayırdığınız zaman bu adalet talebini mi zayıflatacaksınız? Polis memurlarına soruyorum, emniyet amirlerine soruyorum, Adalet Bakanlığı'na soruyorum. Şu iki adalet talep eden anneyi birbirinden on metre ayırarak mı yani başınız göğe erecek ya? Ayıp denen bir şey vardır. Bu anneler mazlum annelerdir ve yıllardır adalet talep ediyor. Bakın ne yazmış? Kursiyer teğmenlerin emir verme yetkisi yoktur. Onlar yeni mezun, asıl görevlerine atanmadan önce kurs alan öğrencilerdir. Kursiyer teğmen oğlum on beş Temmuz'dan sorumlu tutulamaz. Oğlum on beş Temmuz'un faili değil mağdurudur. Suç teşkil eden hiçbir eylemi olmadığı halde müebbet ceza verildi. Suç yok, ceza var. Evet, çok doğru söylüyor. Faili değil mağdurudur. O belki şu anda görevine devam etse bir komutan mesabesinde olacaktı. Ama şu anda cezaevinde ve haksız, hukuksuz, delilsiz nedenlerle müebbet hapse mahkum edildi. Bu zulüm değilse nedir zulüm? Adalet Bakanlığı eğer Zulümat Bakanlığı değilse bana bunu bir açıklasın. Şu iki anneyi burada bekleten Adalet Bakanlığı, Zulümat Bakanlığı olmadığını belgelemek, ispat etmek için bunu bana açıklasın. Bu iki anne de son derece haklıdır arkadaşlar. Bu iki anne de son derece haklıdır. Emine Şenyaşar anne de Sevinç Çakır anne ile kol koladır. İkisi de birbirini çok iyi anlamaktadır. Anneler adaleti sağlayacaktır. Bütün bu ülkede anneler adalet beklemekte arkadaşlar. Bir ülkede annelerin adalet beklediği vaki ise işte o ülke iflah olmaz. O ülkenin beli doğrulmaz. Anneler Adalet Bakanlığı'nın önüne düşmüş ve adalet, adalet, adalet feryatlarıyla günlerce burada bekliyorsa bu ülke iflah olmaz arkadaşlar. Belini doğrultamaz. İnsan hakları da yok olur, ekonomi de yok olur, ekonomik kriz de yok olur. Biz bunu mecliste de söylüyoruz. Bu anneler burada büyük bir fedakarlık sergiliyor ve günlerce, aylarca burada adalet talep ediyor. Ben de bu ülkenin bir milletvekili olarak onların bu yüzden yanındayım.
Bir milletvekili olarak milletimizin fertlerinin adalet talebine kulak kabartmamamız mümkün değil arkadaşlar. Bakın, bu adalet talep eden annelerimizi bugün ziyaret etmek isteyenlere bile engellediler. Bırakın yani adaleti, adalet nöbetinde bulunanları ziyaret etmek isteyenleri bile engelleyen bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız ya. Nerede adalet diye ben soruyorum, şu bakanlığın kapısından, kilitlenmiş kapısından soruyorum. Adaletin kapısı kilitli. Hal bu arkadaşlar. Şu anneye, engelli çocuğuyla yıllardır bu zulmü yaşayan bu anneye yapılan bu. Altı yıldır ağlatılan anneye yapılan bu arkadaşlar. Geçen sefer de söyledim. Urfa'da yüz binlerce kişi var, milyonlarca kişi var. Tek bir kişi bile Emine Şenyaşar'ın haksız olduğunu söyleyemez. Tüm Urfa halkı çok yakinen biliyor. Eski Urfa valisi de, yenisi de, hepsi de çok iyi biliyor. Aslında şu Adalet Bakanlığı'nın yetkilileri de çok iyi biliyor ki Emine Şenyaşar anne haklıdır. Sevinç Çakır haklıdır. Kursiyer teğmenlere müebbet verilecek bir suç yoktur ortada. Darbeci değillerdir. Onlar emre uymaktadırlar. Ve tek bir kurşun bile sıkmamışlardır. Bir darbe fiilinin içinde olmamışlardır. Ve buna rağmen kendilerine bu zulüm yapılıyor. Hakları gasp ediliyor. Biz bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Emine Şenyaşar anne ve Sevinç Çakır anne haklıdır. Bunu tüm kamuoyu duysun. Burada bulunamayan ama milyonlarca kalbiyle, ruhuyla bu annelere destek olan insan var, biliyor musunuz? Milyonlar Emine Şenyaşar'ın ve Sevinç Çakır'ın yanındadır. Çünkü onlar haklıdır ve haklı bir davanın buradaki temsilcisidir. Olay budur. Adalet Bakanlığı kapıyı açmalıdır. Adalet Bakanı Emine Şenyaşar anne ile de Sevinç Çakır anne ile de görüşmelidir. Hukuksuz, bilgisiz, belgesiz, yargısal dayatmalarla dolu bu cezalar, bu kararlar bitmelidir. Buradan tekrar haykırıyoruz. Hiçbir kimse Emine Şenyaşar'ın davasında haksız olduğunu söyleyemez. Şu davada gereken adaletin tecelli ettiğini söyleyemez. Fadıl Şenyaşar'ın gerçek bir hukuki nedenle cezaevinde olduğunu söyleyemez. Bomboş ve bir takım güç odaklarının dayatmasıyla içeride olduğunu herkes biliyor. Sevinç Çakır için de hakeza böyledir.
Öylesine bir adaletsizlik oldu ki bu ülkede işte anneler Adalet Bakanlığı'nın kapısı önünde bir araya geldiler. Böyle oldukça, bakın bu adaletsizliği devam ettirdikçe anneler bu ülkede adalet feryatlarını daha da yükseklere çıkaracaktır. Bizim söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadardır ama bitmemiştir. Bunu herkes bilsin. Bizim söyleyeceklerimiz bitmemiştir. Bu anneler burada yalnız değildir. Ferit Şenyaşar vekilimiz yalnız değildir. Büyük bir adalet nöbetinin temsilcileridir. Aslında onlar bir adalet abidesidir. Şuradaki halleriyle mahzun olmasınlar, üzülmesinler. Toplumun vicdanı, toplumun kalbi onlarla birliktedir. Bunu çok iyi biliyoruz. Bizim söyleyeceklerimiz bunlar fakat burada bitmemiştir. Bu davalar burada bitmez. Bu kararlar burada bitmez. Sayın Yılmaz Tunç'u aşağıya davet ediyorum. Buyursun gelsin. Burada annelerin ziyaretçisini bile engellemeye çalışıyorsunuz. İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'ya sesleniyorum. Bu yaptığınız haksızlıktır, zulümdür. Bu anneler burada kimseye zarar vermeden sadece barışçıl sivil toplum özgürlüklerini kullanmaktadırlar. Bu insanlara bunu yapamazsınız diyorum.